Ama çok güzel ya. Bu aralar Twitter maşallah herkes linç yiyor. Bir de şey Turgut da yemiş. Turgut da random bir yerden linç yemiş kral. Turgut'u Fenerler linçlemiş. Linçlememiş de şey de yapmışlar. Turgut nerede? Yeni yemiş. Çok aa, şey son son böyle bir patlamış bir anda. Fenerliler Fenerli'yi linçliyor. Turgut Fenerli bu arada. Dalga geçiyor hakemle bu arada şeyle. Haklı. Haklı bu arada. Turgut da e, Diyojen'den lincini yemiş. Ama bu kadar uzun sürmesi bile şaşırtıcı. Çünkü Diyojen'de neler neler yapıyorlar. dört sene sonrasında linç yemeleri bile büyük bir helal olsun dedim yani. Yani dört sene sonra yediler çünkü. Bu o linç yeni ya. Taze daha. E, ekmeğe gitmemiş olabilir. Bayağı taze yani. Ekmeğe gitmemesi bir futbol lincinin alakası yok. Hiç alakası yok. Çünkü şöyle bir şey var. Ekmekle neler neler konuşuluyor. Çok iyi. Drama yok da yani herkes linçleniyor. Böyle sağ kafanı çeviriyorsun biri linçleniyor. Sola çeviriyorsun başka biri linçleniyor. Ya herkes linçleniyor şu anda. Şey yani... Mesut abinin evet konsollar bitti linçlenmesi var. Turgut linçleniyor Twitter'dan. Emin zaten yedi yirmi dört linçleniyor. Emin'inkiler durmuyor. Murat abi linçlenmiş. Evet onu da gördüm. O, o da ayrı bir linç var orada da. O linçlenmemiş de ona şey yapmışlar. Böyle tam böyle Allah Allah. Murat abi linçlenmemiş de Murat abiye laf sokmuşlar. Biraz laf sokmamış, birisi, birisi bir şeyler yapmış ya. Çok iyi. Orijin serisini linçleniyorlar. <laughs> Çok çok iyi, çok iyi, çok gergin. Herkes böyle gerdo. <laughs> Oğlum zaten bak şeylerin, Turgutların linci linç oldu nereden belli bak. yüz like elli yorum. Burası bak markajda üç dört yüz like iki yüz yorum iki yüz retweet. Oh, çok iyi. Ya Turgut bir şey demedi, taşak geçiyor yani. Şöyle bir şey var abi, işte Türk futbolu izleyen genellikle hani I Q çok hızlı düştüğü için Türk futbolunun oynanan seviyesinden, kalitesinden dolayı espriyi, mizacı anlayamıyor. Yani seviye çok düşük, anlamamışlar. Şey çok komik mesela, hocayla taşak geçiyor. Fener'in hocasıyla taşak geçiyor. Herkes şunu yazıyor. Dediklerinde haklı ama taşak geçemez. <laughs> Yorumlar öyle. Sadece ben taşak geçebilirim. <laughs> İşin komik tarafı Turgut da Fenerli. Of çok iyi, çok iyi. Ama ya dediğim gibi şu anda Twitter biraz gergin arkadaşlar. Çok şey yapmayın. Ey kafanızı eğin. Mesut Casper Explorer. Mes Mesut abin Casper Explorer linçi ne ya? O yeni mi videoyu kaldırdı? Nasıl? Ben onu görmedim. Ya Mesut abinin şeyin zaten tweetinin konu ya konuş şu yüzden konuşmuyor. Mesut abinin zaten fikri o. Yani Mesut abi konsol sevmiyor adam. Yani konu yani şöyle söyleyeyim, çiğ çiğ konsol yer salsanız ısırır yani bu konsollar bitsin diye. Konsol seven birisi değil. Yani tamamen o orada zaten ayrışıyoruz onlarla mesela ki zaten şey yapmak zorunda değiliz. Aynı noktada bakmak zorunda değiliz. Yani ben mesela konsolların bitmeyeceği, asla bitmeyeceğini savunan bir insanım ve bunları size de daha önceden söylemiştim. Hani konsol bitebilecek bir şey değil. Hani imkanı yok. Çünkü beş yüz dolar bile değil bu arada konsollar. Şu anda yani en PlayStation beş dediğimiz, Series X dediğimiz şeyleri dört yüz dört yüz elli dolara bulabiliyorsunuz yurt dışında. dört yüz elli dolar bulabildiğiniz şeyleri yani geçemezsin. Yurt dışında hiç geçemezsin. Türkiye'de geçersin. Türkiye durumu da, onu konuşmuştuk daha önceden. Türkiye çok farklı bir durum. Olmayacak, yok Kunox. O ölü. Onun hiç manası yok. Yani cloud dediğin şeyin var olması için iki üç sene var. Konsolda kandırmadık lan, doğru oyunda dört K açacak en konsol düzgün ona göre pro modeller çıkıyor. Ha öyle. Da işte oğlum şöyle bir şey var. Oyuncu kitlesi siz değilsiniz. Yani da, da, de şöyle bir şey var. Şimdi konsollar konusunda iki detay var. Bir, konsollar normiler için. Konsol fakir işidir. Biz Türkiye lensinden baktığımız için konsolları pahalı işi, ben buna para vereyim her boku yapayım diye düşünüyorsunuz. Konsollar böyle bir şey değil. Konsollar fakir üründür. Dümdüz fakir üründür. Yurt dışında fakirin şeyi konsoldur. Hani parası olmayan konsol alır. Parası olan düzgün P C toplar zaten. Konsol dediğin dört yüz dolarlık çöpte. dört yüz dolara P C toplayamazsın. Türkiye'de toplayabiliyoruz bu arada. Biz toplu Türkiye'de toplam mesela yirmi sekiz yirmi altı K'ya falan PlayStation beş. Biz, biz yirmi dört K'ya çok iyi P C toplayabiliyoruz. Hatta PlayStation beşi geçebilecek bir P C toplayabiliyorsun. Ama şey mümkün değil. Yurt dışında bu dediğim şey mümkün değil. Aynı zamanda bir de normie dediğimiz kitle var. Bu normie dediğimiz kitle Steam'i bile fazla geliyor abi. Herifte herife Steam bile zor geliyor. Yani gerçekten Steam bile zor geliyor herife. Herif dümdüz diski takayım, oynayayım veya tuşa basayım çalışsın diye yapıyor. Kafa bu, beyin bu. Bu yüzden konsol bitemez. Ve cloud'un da gelmesine minimum on sene var. on seneden de fazla büyük ihtimalle. Çünkü cloud'un gelebilmesi için Amerika'nın bamfuck yerindeki yerin hayvan gibi internetinin olması lazım. Fiber olması lazım. Her yerin fiber olması lazım. Amerika'da bile birçok yer fiber değil, fiber olsa bile broadband değil. Şey değil. Oraya daha çok var bu tür şeyleri. Yani o yüzden konsol asla bitmeyecek. Konsol aslında evresi bitiyor bilmem ne. Hayır, evrilir bu arada. Konsol konsol evrilir. Elinde sonunda şey yapar. Değişir. Tabii ki de evri, evrimle göreceğiz. Yani bu şekilde kalmayacak bunlar. Benim evrilmedeki noktam, ben konsol biteceğini düşünmüyorum. Konsolun ya iki şeyden birisi olacak. Ya pahalanacak konsollar, ya pahalanacak. Çünkü beş yüz dolarda duramayız. Çünkü teknoloji beş yüz dolarda durmaktan çok daha hızlı gelişiyor. Yani sıkıntı o. Çünkü beş yüz dolarda duramayız. Ya da şöyle bir şey var. Ya fiyat olarak evrileceğiz ya da iki senede bir Pro göreceğiz. Hani artık PlayStation beş, altı, yedi değil. Geçmişe dönelik devam edeceğiz. Apple tarzında yapacağız. Her iki senede bir, yani Apple bir senede bir yapıyor. İki senede bir upgrade atacağız. beş böyle şey diyecekler ki bir yerden sonra şu isimli PlayStation'a artık biz oyun geliştirmeyi bıraktık diyecekler. beş seneden sonra salacaklar. altı seneden sonra salacaklar. Hani iki şeyden birini göreceğiz. Hani şey değişecek. Ürün değişecek. Hani konsollar bitmeyecek. Konsollar evrilecek. Tam o evrimin başındayız. Çünkü geldik. Ha elinde sonunda bunlar cloud'a gidecek. Tabii ki de. Ne, Cloud'u çok daha var ama. Yani kullanıcıların Cloud'u düzgün oynamasına çok var. Çünkü Cloud hani çok çok emekleyen bir şey. Ve emekliye geçtim, hani kullanıcı açısından kötü olmaya geçtim, bir de kar edilebilir bir şey değil hala. El konsol olmayacak. Yok, el konsol farklı bir şey. Yani el konsolu bir şey olur da yani evrim gelecek. Yani konsollar değişecek abi. Yani konsollar yavaş yavaş zaten servis modelini geçip geçmeye başladık. Yani Game Pass'tir, PlayStation Plus'tır. Servis modeli öne çıkmaya başladı. Yani PlayStation bile bütün oyunlarını P C'ye getiriyorsa amaç konsolu, kutuyu korumak değil, ismini korumak. Ama şeye daha çok var. Cloud'a daha çok var. Microsoft Clash'ın ciddi alacak sızıntılar bunu gösteriyor gibiydi. Sızıntıların hiçbiri onu göstermiyordu. Öyle diyeyim. Ama işte zaman gösterecek. Yani ben konsolun asla biteceğini düşünmüyorum. Konsol bitebilecek bir şey değil çünkü fakir için asıl tercih konsol her zaman. Bir de konsolun bitip bitmeyeceği şöyle de bir şey var. Nintendo diye bir gerçek var abi. Böyle bir gerçek var. Yarak gibi şey hardware. Donanıma bakıyorsun. Yani Samsung'un S üçünden bir tık ötede hayvan gibi satıyor konsol. Amerika'da bir evde iki konsol var şu anda. O derece var yani. O, o yüzden çok şey değil, konsol bitmeyecek. Bitecek bir şey değil. Bitmeye yakın olabilecek bir şey değil. Ama konsol evrilecek bir şey. Evrilmeye de ihtiyacı olan bir şey. PlayStation Portal hayvan gibi satmadı bu arada. Beklenenden kötü sattılar da. Ama tekrardan dediğim gibi yani şey olacak. Ben konsolların evrileceğini düşünüyorum. Biteceğini değil. Evet, evrilecek abi yani çünkü elinde sonunda konsolda da konsolda değil sadece oyunda bence. Oyun dünyasında bir doyuma ulaştık. Şey doyumuna ulaştık. Daha fazla oyuncu yok. Hani şey oyuncu kazanamıyor. Yok, grafik olarak değil. Masraf çok artıyor. Oyuncu sayısı o kadar hızlı yükselmiyor. O, o, o yüzden bir şeye döndük. Platoya ulaştık. Yani birçok şeyde görüyorsun bunu. PlayStation mesela satışları demek ki istedikleri gibi gitmiyor ki. Oyun satışları konsol değil. Oyunları P C'ye getirmeye başladılar. Demek ki maliyeti artık karşılamamaya başladı. Hani exclusive olması maliyeti karşılamamaya başladı. O yüzden gittikçe şeye vardık. Hani platoya vardık. Düzdeyiz. O yüzden oyun satışları üzerine, konsol değil, oyun satışları üzerinde şey yapmaya başlayacağız. Hani her tarafı görmeye. Ben şey olacağını düşünüyorum hatta, dedim bunu daha önce de söylemiştim. altı ay küçük oyunlar için altı ay, büyük oyunlar için bir yıl olacak bence PlayStation Plus, PlayStation oyunları exclusive'leri. Aynen, bir yerden kar ederken, yani üç yerden kar edebilecekken niye bir yerde takılayım diyor herkes artık. Average kullanıcı çok gereksiz olan konsollar dört bin altmış aldığımdan beri PlayStation YouTube makinesi oldu elimde. Usta ama bak yani biz Türkiye açısından bakıyoruz. Buna haklısın. Türkiye'de haklısın. Türkiye dışında neredeyse hiçbir yerde bu haklı olmuyor. Çünkü şöyle bir şey var. Türkiye'de nasıl oluyorsa hiçbir fikrim yok. Çünkü yani burada hani paralel evren gibi bir yerdeyiz. dört yüz dolara yurt dışında alabildiğin Series X, bak bu arada. dört yüz dolara Series X alabiliyorsun. dört yüz dolar ne demek ediyor? on iki bin on üç bin T L'ye alabiliyorsun. on üç bin T L'ye Series X mi alacaksın? yirmi yedi bine dört bin altmış Ti mi alacaksın dediğinde hangisini seçersin? İki katı fark var. İki katı fark var abi. Yani o yüzden kimse yurt dışında dört bin altmışı seçmiyor. Ve bu arada evet, tüm ürünler dört bin altmış. Yani, yani çünkü dört bin altmış Ti almak için P C monitör bilmem ne şey alman gerekiyor. Şey için gerekmiyor çünkü televizyon var herkeste. Çok büyük fark var ki bu onlar bu arada bak bir de şöyle bir şey var. Onlar yirmi yedi K'ya dört bin altmış alamıyor. Heh, bir de o kısım var. Onu unuttum. Onlar abi özellikle yurt dışında dört bin altmış Darandon bir P C çok büyük ihtimalle bin, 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 bin iki yüz elli dolardan başlıyor. Yani bin iki yüz elli bin beş yüz dolar arası gidiyor. Hani bizde çok ucuza biz toplama P C alıyoruz. Bizim toplama P C'lerimiz, yayıncı P C'lerimiz hayvan gibi ucuz. Yani anlatamam. Milletin götünü yırtmasın. Yani şöyle söyleyeyim. bin dolarlık bir P C dört bin altmışı bin dolara toplarsın. Toplamak için yedi yirmi dört şey araman gerekiyor. F beşe basıp bu indirimleri kovalaman gerekiyor ki bunu kaç kişi yapabildiğini yani biliyorsunuz. Yapamayacak. Hani normal avaraj insandan konuşuyorum. Yapamayacak. Baksana dört bin yetmişli P C'ye bak oğlum. Ki bu arada bunlar çok normal P C'ler. Hani pahalı pa, pa böyleler. Harbiden dört bin yetmiş baksana, dört bin yetmişli P C iki bin dolar. Ve bu normal. O yüzden yurt dışında P C yerine konsol alıyorlar. Adam diyor ki abi ben dört yüz dolara konsol alıyorum ve işim bitiyor amına koyayım diyor. Bitiyor diyor yani, bir işim bitiyor diyor. Adam diyor ki uğraşmayacağım diyor. Türkiye için öyle bu arada. Türkiye yani Türkiye lensinden bakınca evet, P C almak çok daha mantıklı. Kesinlikle çok daha mantıklı. Çünkü P C çok daha ucuz. Yani şöyle söyleyeyim. Bizde dört bin altmış Ti'li P C yirmi dört K'ya sattık oğlum biz. Düşün. PlayStation beşten ucuz. Yani biz o konuda hani toplama P C'lerde inanılmaz şanslıyız. Biz sadece oyun oynamıyoruz. Ustam bizim için sadece oyuncak değil. Abi o herif için de değil. O ya, şöyle bir şey var. O adamın ya Amerika'daki yurt dışındaki herifin öğrencinin ya laptopu var. Okula gidiyorsa Chromebook'u var veya MacBook'u var veya herhangi bir dandik laptopu var. Bir de şey var. iPad'i var. Oyununda şeyde oynuyor. Yani tableti var. Yo biliyorum Uğur. Yani de, de, işte yani Türkiye ile yurt dışı arasındaki farkı anlatmaya çalışıyorum. O yani bakış farkını, lens farkını niye böyle yurt dışında hani Türkiye'de Türkiye'den bakınca çünkü oğlum amına koyayım diyorsun, konsol mantıklı değil abi yani otuz bin veriyorum yarak gibi hizmet alıyorum diyorsun. Öbür tarafa bakıyorsun, anlıyorsun niye olduğunu. Ama işte dediğim gibi Twitter bu aralar çok keyifli. Herkes linç yiyor. Gerçekten bam güm. Çok sinirli herkes.